Lan Müslüm değil mi lan bu?
Dur. Dur oğlum dur.
Aga kaçıyor, yakalayalım.
Oğlum kendi insanının kafasına mı sıkacaksın?
E Baça ne oldu? Bize niye haber vermiyorsunuz?
Buna da aksiyon olsun.
Ya ondan değil Baçam, benim işim aksiyon. Aksiyon olmazsa benim işim aksıyor. Bir dakika kesin geleceğim bak.
Ya işte yeteri kadar kalabalıktık. Merak edecek bir şey yok oğlum.
Abi vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Elinize sağlık.
Ya ne demek ya? Mesut'un başına bunlar bizim yüzümüzden gelmiş. Sen gözünü açtığında kendisine söyle. Eğer yine bizim yanımıza durmak isterse buradayız. Ha yok ben geri çekileceğim, bu işlere bulaşmayacağım derse de amenna. Bizde zorla güzellik olmaz. Bizim yüzümüzden bilsin ki bir daha kılına zarar gelirse her zaman buradayız. Her zaman.
Eyvallah.
E abi şu Kamil'e bir yardım edelim. Ortalık dağınık. Köpekler ayıldığı zaman sahibine gider zaten.
Tamam ben de o.
Vay be. Vay be. Bütün aksiyonu siz yaşayın. Ardınızı toplamak biz düşsün ya.
Oğlum fena mı oldu? Bak Peri'yi de üzmemiş olduk işte.
Ya Allah aşkına bir de bu çıktı başımıza ya. Bir de bu çıktı ya. Ya paçam bak bunu saymıyorum tamam mı? Bir dahakine ben geleceğim. Ben geleceğim.
Ya tamam.
Ya ben geleceğim.
Lan tamam.
Vallahi geleceğim.
Ne oldu lan?
Benlik bir şey yok da. Senin bir çocuğun olabilir mi?
Yok artık, bir de genlerini aktarmış olamazsın herhalde.
Ne var benim genimde? Kötü bir şey mi var benim genimde? Ne var?
Oğlum sen bana bir cevap versene.
Olabilir, ne var? İnsanız biz de çoğalabiliriz yani.
Lan oğlum nasıl olabilir? Üç yıldır hapisteydin sen. Ne ara olabilir?
E bizim hapisten önce de bir evlilik hayatımız vardı komiser.
Ha, iyi karından.
Oğlum bak ben tek eşliyim. Sürekli bu imayı yapıp duruyorsun ha.
Tamam o tek eşinle çocuğun şu an bir uçağa binip gitmek üzere.
Neye binmek üzere?
Çetin Bey, size mesaj attım. Hatta aradım da ama ulaşamadım.
Ekrem ne biliyorsun anlat bana.
Geceyi otelde geçirmişler. Yanında Yeşim Hanım da var. Siz kim nerede ne yapıyor deyince ben de herkesi bir araştırdım. Bahar Hanım'ı da burada buldum işte.
İyi nereye gidiyorlarmış öğrendin mi?
Onu da havalimanındaki arkadaşlardan öğrendim. İki saat sonra Londra'ya gidiyor.
İki saat sonra Londra'ya gidiyorlar.
Oğlum beni delirtecek bu kız ya.
Lan dur, nereye gidiyorsun?
Gel gel yürü.
Ya ulan var ya, bir prenses kurtarmadığımız kaldı Allah'ım ya Rabbim ya.
Kartal. Oğlum yavaş anlayamadın. Spor araba yerler ıslak ne yapıyorsun ya?
Kaç dakika gösteriyor?
Bir buçuk saat.
Geç kaldık. Geç kaldık.
Oğlum yetişeceğiz diye öldüreceğim bizi ya.
O zaman daha önce haber verseydin.
Keşke. Arkadaşım muhbir muamelesi yaptı. Bakamadık ki telefonumuza.
Böyle yetişemezsin zaten.
Al işte. Konuştu felaket telalı. Mevzu onun mevzusu diye kafası rahat.
Ondan mı diyorum geri zekalı? Başka yol bulman lazım.
Ne yapalım başka yol? Arabayı uçağın önüne mi kıralım?
Aklına ilk gelen fikir bu mu gerçekten?
E ne yapılır ki başka?
Ne bileyim, belki arayıp bir gitme diyebilirsin mesela.
Demem.
Ya beyimiz gururlu.
Tamam o zaman Efe haklı. Hiç boşuna kökleme gazı, öleceğiz.
Ben ona gitmesin demedim, başka yol bulsun dedim.
Ne yol bulacağız başka? Söyle o zaman.
Havalimanları güvenliğin en yüksek tutulduğu kamusal alanlardır. En ufak şüpheli bir durum olursa havalimanı polisi müdahale eder ve uçak kalkmaz.
Ne kadar şüpheli bir durum mesela?
Ya onu da sen düşün lan artık.
Bak bu mantıklı.
Sen kimi arıyorsun?
Havaalanı güvenlik müdürünü.
Lan bu nasıl rehber, herkesin numarası var.
Beyefendi yöntem biliyorsa biz de bağlantı kurmayı biliyoruz.
Biz de kargaşa çıkarmakta iyiyiz.
Efendim?
Efendim havalimanı güvenlik müdürüyle görüşecektim.
Kimsiniz?
İsmimi vermek istemiyorum ama bir ihbarda bulunacaktım.
Nasıl? Hayır anlamıyorum. Benim şu an tam bir bilgi almam lazım. Bakın benim önemli bir toplantım var. Honolulu'ya gideceğim. Evet. Anladım tamam. Tamam sağ olun kısmet.
Ne diyor?
Bu gece yarısına kadar uçuş yok.
İyi tamam inelim hadi. Başım döndü zaten.
He he, aynen. Duralım, siz nasıl olsa ineceksiniz.
Biz nereye ineceğiz ya? Ne oluyor şimdi? Biz nereye geldik? Nereye gidiyoruz? Bu hep böyle mi olacak? Sen nereye, biz oraya peşinden?
E ben olmasam ne yapacaktın Çetin? Ha, bu güzel günde hayatında ne gibi planların vardı?
Bilmem. Çok güzel kız arkadaşlarım var. Onlarla bir şeyler içerdim.
Hadi bana eyvallah.
Nereye?
Sen demedin mi hesap kapatacağız diye? İşte sana kalsa taktik maktik yok. Bam bam bam.
E, fena mı, ne güzel heyecanlı oluyor.
Heyecanlı olduğu gibi verimli de olması gerekiyor. Onun için de istihbarat gerekiyor canım. Tamam. Bir şey öğrenirsem ararım.
Eski organizeci ne de olsa.
Ya bırak uyuz ya. Gıcıklığına bana sormuyor. Sorsa bana ben anlatacağım.
Senin işin başka Çetin'ciğim.
Sen de iyi alıştın ha bu patronculuğa.
Estağfurullah, patronluk bizim tarzımız değil. Ama kafana sıkma noktasına kadar geldiğine göre bizimle çalışmak için yanıp tutuşuyorsun. E bize çalışmak istiyorsan bize Şahin'i bul.
Sen nereye?
Benim az işlerim var. Araba bende kalsa sorun olur mu?
Kemerini tak.
Ya yavaş be.
Şş. Kere de lafa değil, icraata bakın. İlanı aşmış. Herkes de aynı dert. Biz harbe girmişiz. Başlarım aşkına. Ha Çetin, ne yaptın, buldun mu Korkmaz'ı?
Oğlum tamam ya. Tamam. İstihbaratımız kuvvetli dedik de Mossad ajanıyız da demedik yani. Bulacağım, öğreneceğim. Sonra da sana haber vereceğim, tamam?
Ee, iyi tamam.
İyi, hadi kapat.
He?
Alo. Oğlum kapatsana.
Çetin. Neyse ya, önemli değil.
İyi hadi eyvallah.
Dur dur bir dakika Çetin, Çetin, Çetin.
Lan ne ne?
Ya bu uçaklar dedin gece yarısından sonra kalkıyor falan filan. Konuşmuştuk da böyle tam Bahar'ın uçağı ne zaman kalkıyor bir şey konuşmadık. Sende var mı tam net bir saat, bir şey öğrenebiliyor musun sen, nasıl olur?
Sordu bana daha dün. Senin aklına alıyor mu? Olabilir mi böyle bir şey? Nasıl bayağı imzalı falan. Allah Allah. Tamam tamam. Ben öğreneceğim, sen merak etme. İyi Ekrem'cim hadi bay bay. Ulan ne biçim yer burası? Yıkık dökük.
Heh, abi getirdim yavruları.
Ne yavrusu?
Öf. Seni ilgilendirmez. Özel bir mesele. Sen hayırdır, Korkmaz'dan haber mi var?
Asıl haberler sende. Dün gece büyük mevzu çıkarmışsın.
Allah Allah. Oğlum sen in misin cin misin ya? Senin her şeyden nasıl bu kadar çabuk haberin oluyor? Kendi çapımızda bir şeyler yaptık.
Abiler selam.
Aleykümselam.
Nasıl kendi çapında? Depoyu yakmışsın, yıkmışsın ortalığı.
Yo ben depo mepo basmadım. Kontrollü yangınlar çıkardım muhtelif yerlerde, hepsi bu.
Ne yangını?
Sen onu sen söyle, ne deposu?
Korkmaz'ın deposu. Depo basılmış. İçerideki bütün adamlar indirilmiş. Mallar alınmış. Oraya bir tane de kartal fotoğrafı bırakmışlar. E benim de tanıdığım tek kartal sen olduğun için.
E Korkmaz'ın da tanıdığı tek kartal ben olduğum için.
Yani?
Yanisi Şahin bizim yöntemlerimizi uyguluyor.
İyice kaybetmiş bu kendini.
Ee, aklı sıra Korkmaz ben üstüme salacak. Fotoğraflar, fotoğraflar. Bizi markalıyor orada. Lan bilmiyor muyuz bu işleri yapmayı?
Bence akıllıca ha.
E o aklı da bizden aldı.
Tamam ne yapıyoruz şimdi?
Sen Efe'ye söyle aportta beklesin. Korkmaz saldırdığı anda biz de hazır olmamız lazım. İnfazını o zaman gerçekleştireceğiz ama geç kalamayız bak. Beş dakikam bile yok benim. Oğlumla görüşeceğim bu akşam.
Tamam.
Ha bak markalaştırıyor bizi. Nerede bekliyor bu?
Ne bileyim burada bir yerde olacaktı. Ha bak şurada işte.
Kolay gelsin.
Hadi birader geç kaldık haydi.
Ne bu oğlum? Baskına mı gidiyoruz, düğüne mi lan?
Ee, bundan sonra böyle. Ben nereye, orkestram oraya.
İyi hadi.
Hadi geç.
Ne geçeceğim oğlum ben arkaya? Daracık zaten oturtup duruyorsunuz beni. Sen geç.
Ben niye geçeyim?
Çetin, çocuklar. Hadi bakın bırakın kavgayı. Biraz da kardeş otursun önde ya, sen geç arkaya.
Hadi canım.
Kavga etmeyin hadi.
Çattık ya. Çattık ya.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam da bunlar niye geliyor ya? Biz biz halledelim.
Ya halledersin. Kaç kişi gelecekler haberin var mı?
Oğlum sana tek atarım bak.
Oğlum adam organizeci.
Ha gördük organizeciyi.
Allah Allah. Şimdi Korkmaz'ın adamları ikinci dalgayla gelecek. Onları yağlarsın. Tamam. Hem ben sürekli sizin aranızı yapmak zorunda değilim.
Biz ne yapalım abi?
Azıcık bekleyin birader.
Neyse şu herifi ara da burada olduğumuzu bilsin hadi.
Arayacağım. Önce bir nereye imza atmışım onu bir bulayım.
Dur dur yağlar.
Yağlar. Yo ben görüntülü aramak istedim. Beni yanlış yerlerde arama. Seni bekliyorum.
Dön.
Yüzüme kapattı.
Takıldığı şeye bak. Biraz sonra gelip kafana sıkacak olması sorun değil, telefonu yüzüne kapatması sorun öyle mi?
Çetin bunlar çok önemli şeyler. Saygı çok önemli bir şey. Neyse. Neyse. Buna adamlık dersi vermemize gerek yok. Bunun miadı doldu çünkü.
Nereye lan?
Şu müzisyenleri bir yerleştireyim.
Kafamızı şişirecekler şimdi.
Müzikle ilgili hislerimi ve duygularımı arkadaş sana anlatsın lütfen.
Neden öldürmedin beni?
Sana bir şans daha vermek istedim. Geç otur şöyle. Bu anı bir yerlerden hatırladığına eminim. Hı? Babamın eline klarnet vermiştin. Tek kolu olmayan babamın eline. Sırf beni aşağılamak, ezmek için benimle olan meseleni babamın üzerinden çözmek istedin. Ama ben sana öyle yapmayacağım. Meselemi seninle çözeceğim. Şimdi bir ritim çalacağım. Aynısını çalabilirsen canını bağışlayacağım. Ne diyorsun? Şaka yaptım. Geç kaldık işte, geç kaldık.
Ya baksana oğlum şu telefonla kız arayıp duruyor.
Bakmam.
Ya oğlum madem bakmayacaktın niye uğraştırdın bizi bu kadar uçak durdurmalarla falan?
Ya uçakları gene olsa gene durdururum. Ama telefonunu açmam. Kıza söz verdik sana bir daha yalan söylemeyeceğiz diye.
E tamam söyleme yalan.
Ya ne diyeyim? Eski karıcığım kusura bakma. Bir ceset işi var o yüzden geciktim mi diyeyim?
Öldürdüğün adamla bir de mesaj vermeye çalışmasan bunları yaşamıyorduk.
Sizden öğrendik bu mesaj işlerini. Mesaj önemli. Mesaj önemli. Ama çocuğuna geç kalmamak daha önemli.
Bak yine ya oğlum yavaş.
Sen de alış şuna alış.
He Çetin. Ne oldu? Baybars mıymış?
İlginç ama değil. Gerçi dolaylı yoldan yine Baybars sayılır.
Ne demek lan o?
Yani bu işi yapan da Baybars'a çalışan bir insan demek istedim.
Ya oğlum kimmiş söylesene.
Azade.
Tamam bana Azade'nin konumunu at.
Kartal dur dur kapatma.
Ne oldu?
Azade'ye dokunma.
Niye?
Ya istersen o evi basan herkesi çek iki kere vur. Ama Azade'ye bir şey yapma, onu bana bırak, tamam mı?
Oğlum sen ne dediğini biliyor musun? Hı? Evde çocuğum ve karım vardı benim.
Kartal dediğimi yap. Bak ilk kez senden bir şey istiyorum. Azade'ye dokunma. Benim suitim boş mu?
Endişelenecek bir şey yok Çetin Bey. Kendini toparlaması biraz vakit alır ama iyileşecek. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben doktorları geçireyim, gelirim. İşte bu Azade de böyle yaralı hayvan gibi kapıya gelince oturdu her şeyi anlattı. Oğlum kime anlatıyorsun? Efe Bey dinlemiyor mu?
Ha, geçmiş olsun ya. İyi miymiş durumu?
İyi iyi. Daha iyi olacak. Kapısına da iki tane adam bıraktım.
Ee, bir Azade'yi korumadığımız kaldıydı.
Onun sayesinde Baybars'ı yakalayacağız. Farkındasın değil mi?
İyi tamam bir şey demedik. Azade de bunun kıymeti sanki. Efendim?
Kartal, oğlum. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Kim?
Sahtekarın biri.
Arıyorlar, sürekli arıyorlar. Sürekli bir dolandırıcı, sahtekar. Engelle numarayı. Hı. Bak şimdi de sıra bende. Efendim?
Sakın kapatma.
Dinliyorum Neriman Hanım.
Nereden tanıyor bu seni? Hı? Neden arıyor?
Kartal ver şu telefonu.
Hayır.
Oğlum ver şunu. Beni bile aradığına göre hayati bir mesele. Baybars'tan bulmuştur numaramı. Yanında değil mi? Bir şey var belli. Belki hayatımızı tehlikeye atıyorsun. Ver şu telefonu. Ver. Dinliyorum Neriman Hanım.
Nereye gidiyorsanız hemen geri dönün. Baybars size tuzak kuracak.
Hacım, içeri kartal girip Zümrüt Anka çıkmış mübarek. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Mesud'um. Ve tabii ki saz arkadaşları.
Gelmiş geçmiş olsun kartalım.
Eyvallah. Geçiyor yavaş yavaş. Bizim yüzümüzden senin de canını sıkmışlar, kusurumuza bakma.
Kurban olsun sana yediğim o kurşun.
Eyvallah.
Özledik be kartalım.
Bir mukabele.
Dur bakayım sana. Saçlar değişmiş ama. Heybet aynı.
Eyvallah.
Arkadaş içeri girdiğinden beri ne neşesi kaldı ne rengi kaldı hayatımızın be. Tekrar hoş geldin.
Hoş gördük Mesut, hoş gördük. Sağ ol, Allah razı olsun. Bir telefonumuzla kalktın geldin. Kalabalık da gelmişsin. Eksik olmayın beyler, sağ olun.
O ne demek kartalım? Ayrıca Mesut olmadan aksiyonun tadı olur mu?
Olmaz.
Ki kardeşim dememişsin. O kartal görünümlü şahin itinden mekanımı geri almışsın. E ben bunun altında kalır mıyım? Ne demişler? Borç yiğidin kamçısıdır.
Orada dur. Öyle borç morç yok. Dostlar arasında öyle şey olmaz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Değmesin yağlı boya.
Biz herifi sağ bırakıyoruz, o kaçmaya çalışıyor. Geç lan şöyle.
Bu bizim posta güvercinimiz. Şu arka tarafta içi zehir dolu bir oda var. Siz oraya bir ilgilenin, bu bende.
Eyvallah.
Taylan, Ferhat, Gökhan.
İndir lan ellerini. Şimdi Baybars abine git. De ki biz bu tuzağa bile bile buraya geldik. Çünkü bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Asıl Baybars gibiler bu dünyada bizden korksun.